Üniversite 3'ün yazında yaz okulunda üstten ders alırken öğretmenimiz bize güzel bir uygulama yaptırmıştı. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Böyle kaygılarını bırakma üzerine bir farkındalık çalışması. Biz işte hepimiz kaygılarımızdan, streslerimizden bahsediyorduk o ders. Hoca da bizi hepimizi ayağa kaldırdı. Dedik ayağa kalkın, elinize işte silgi alın, bir şeyler alın, biraz ağırlık olsun ve elinizi şöyle dümdüz tutun dedi. Şu şekilde tuttuk dümdüz. Uzun süre tuttuktan sonra kollarımız <laughs> ağrıdı ve bırakmaya başladık istemsizce. İşte dedi, gördünüz mü dedi. Hayatınızda uzun süre o kaygıyı, o stresi eğer taşırsanız belli bir süre sonra bizim işte sinir sistemimiz ya da vücudumuz buna tepki gösteriyor ve bunu bırakması gerekiyor. Biz bunu bırakmadığımız zaman sağlıksız olarak bize geri dönüyor. Size de bu örneği paylaşmak istedim. Ne zaman gereksiz kaygıları ve stresi büyütsem kafamda bunu hatırlıyorum. Belki size bu da yardımcı olur.